Onların her biri Kınalı Hasan. Çanakkale'de her biri bir
Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından 19 Eylül 1921'de Atatürk'e Mareşallık ve Gazilik unvanının verilişinin yıl dönümüdür. Bu bakımdan bugünü şehitlerimizi anma ve gazilerimize şükran duygularımızı ifade etmek için önemli günler olarak görüyor ve anımsıyoruz. Kahraman gazilerimizin, sizler şehitlerimiz ile birlikte Cumhuriyetimizin teminatı ve temel taşlarısınız. Sergilediğiniz kahramanlık, cesaret ve fedakarlıklarla Türk milletine her zaman güç ve ilham kaynağı oldunuz. Sizler milletin bayrağı ve bağımsızlığın ne denli paha biçilemez değerler olduğunu ve bu değerler uğrunda nelerinizi göze alabildiğinizi gösterdiniz. Bugün bu ülkenin hür ve bağımsız bir ülke olarak varlığını sürdürmesi bakımından ne tür fedakarlıklar gösterdiğinin herkese ve özellikle gençlerimiz tarafından çok iyi bilinmesi gerekiyor.
Bugün de o gün yaşanan heyecan ve coşkuyu aynı şekilde kalpten yaşıyoruz. Bizler ülkemizin kurtuluşunda bağımsızlık olgusunu ön plana alarak kahramanca canlarını feda eden bir neslin evlatlarıyız. Atatürk ve silah arkadaşlarının bizlere miras olarak bıraktığı ülkemizi her kulvarda muasır medeniyetler seviyesine yükselmesi için her birimize ayrı ayrı görevler düşüyor. Bizi biz yapan değerler uğruna gözünü kırpmadan dün ve bugün ölüme yürüyen her vatan evladına saygılarımı ve şükranlarımı sunuyorum. Gazilerimiz bu ülkenin bölünmez bütünlüğünün ve milletimizin şeref madalyalarıdır. Kahraman gazilerimizin bugününü bir kez daha kutluyorum. Giresun Belediye Başkanı olarak Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere Osman Ağamızın, Hüseyin Avni Alparslan'ın, 42. ve 47. Gönüllü Alaylarının, milli mücadele kahramanlarının, 15 Temmuz şehitlerinin ve bu cennet vatan uğruna şehit ve gazilerimizin bizlere bıraktığı bu vatana, bu ulvi esere sahip çıkacağımızı herkesin bilmesini istiyorum. Bu vesileyle tarihimizin önemli günlerinden olan 19 Eylül tarihini bir kez daha kutluyorum, saygılar sunuyorum.
Doğdum, senin altında öleceğim. Tarihim, şerefim, şiirim, her şeyim. Yeryüzünde yer beğen. Nereye dikilmek istersen söyle. İçin sabırsızlıkla bekliyoruz. Evet, Sayın Valim bayrağı teslim ediyor. Sayın Valim bayrağı teslim aldı.
Ardından Sayın Valim, kıymetli protokol üyeleri, değerli katılımcılarımızı
Hep sizi aradık. Doğru, Dumlupınar'dan mı geliyorsunuz? Yaptığınız tarihi tekrar yaşamak için mi oraya gittiniz? Sizin irade ve kudretiniz altında ölen şehitleri ziyaret ettiniz mi? Şimdi önlerinde derin bir huşu ve hürmet duyduğum gözleriniz onları gördü mü? Dünkü silah arkadaşlarınızın ruhları mezarlarında şen ve müsterih uyuyor değil mi? İçlerinde bizim yeşil Giresun'umuzdan da kimse var mıydı? Kim iddia edebilir ki temelini kudretli ellerinle attığın meçhul şehit abidesi bizim Giresun uşaklarından birinin değildir. Onlara arzularının yerine geldiğini söylediniz mi? Asil ve temiz kanlarının topraklara aktığı gün Akdeniz'de düşmanların boğulduğunu anlattınız mı? Sen olmasaydın en büyük münci, ey büyük Halaskar, Türk tarihi de bugün olmayacaktı. Bilmiyorlardır ki Türk tarihi yalçın kayalar üzerinde ve Türk milletinin kalbindedir. Ve sen o kalplerin birleştiği müşterek bir yüreksin.
Sözlerinden fevkalade memnun oldum. Hakikati ifadesi olan Giresun gençliğini tebrik ederim. Afyon Karahisar ve Dumlupınar'da sizin uşaklar da vardı. Bundan dolayı müsterih ve memnun olabilirsiniz. Memleket bu sözleri söyleyen gençlikle iftihar edecektir. Bu memleketin gençliği hakkımda pek büyük teveccüh gösterdi. Bu kadar layık olduğumu bilmiyordum.